Gidiyor musunuz? Gidiyor musunuz? Görüşürüz. Buradayız yarın. Söğüt Ertuğrul Gazi etkinlikleri. Saat yirmi dört sıfır sıfır yedi Eylül iki bin yirmi dört Cumartesini pazara bağlayan gecenin sıfır noktası saat olarak. Kızık Boyu çadırındayız. Bu da işaretimiz.
Öyle olacak biraz ya.
Evet, değişti. Büyüdü işaretler.
Evet. Arkadaşlar, her şeyin en güzeline layıksınız. İyi ki buradasınız. İyi ki varsınız. Yarın sabah saat onda yine bu alanda buluşmak ümidiyle. Başta Sayın Valimiz olmak üzere Sayın Kaymakamımıza, Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bu arada efendim, Nesrin Hüner hanımefendinin cüzdanı arkadaşlarımız da burada. Eğer kendisi de buradaysa bekliyoruz. Nesrin Hüner, yarın görüşünceye dek kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.